Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, bir dikiş makinesinin içini açacağız sizler için. İç yapısını göstermeye çalışacağım. Bu Kiwi markasına ait bir dikiş makinesi arkadaşlar. Zaten ürün üzerinde belirtildiği gibi Çin'de üretilmiş. Ülkemize ithalat yoluyla getirilmiş arkadaşlar. Ve bu dikiş makinesinin iç yapısını, çalışma mantığını, içinde ne var ne yok adım adım sizleri dostlarıma göstermeye çalışacağım. Bu arada videonun detaylarına geçmeden önce ufak bir ricamız olacak arkadaşlar sizlerden. Henüz kanala abone olmamış olanlar için söylüyorum. Videonun altında abonelik butonu mevcut. Abone olursanız kanalımıza ve bildiri butonunuzu açarsanız gerçekten bunlar bizim için çok değerli. Çünkü paylaşmış olduğumuz bu videoların amacına ulaşabilmesi için arkadaşlar sizlerden gelen talepler doğrultusunda bu videolarımız hedefine, amacına ulaşıyor. Amacımız nedir arkadaşlar? Bilgiyi paylaşmak, nacizane sizlere bir şeyleri anlatmaya çalışmak, karınca kararınca, dilimizin, gönlümüzün yettiğince. Sizler de elbette bu konuda desteğiniz nedir arkadaşlar? Ekonomik olarak beklentimiz yok ama ufak bir abone olup bildiri butonunuzu açmanız, kanalımızı sosyal ağlarınızda paylaşmanız, videolarımızı WhatsApp gibi gruplarınız varsa oralarda paylaşmanız, bunlar bizim için çok değerli. Çünkü gerçekten sizin işinize yaradığı gibi başkasının işine yaramasını istiyorsanız, yani iyilik anlamında bunu paylaşabilirsiniz. Çünkü bilgiyi beynimizde mezara götüremeyeceğimize göre bilgiyi birbirimizle paylaşmak en makbulü, en değerlisi arkadaşlar. Bu yüzden dolayı siz değerli dostlarımdan nacizane isteğim, talebim, abone olun, bildiri butonunuzu açın, fikir ve görüşleriniz varsa yazın. Çünkü bunlar çok değerli. Sizden sonra izleyen arkadaşlara yol gösteriyor. Fikir ve görüşünüz yoksa dahi arkadaşlar 1.1 kalp bırakın ki videolarımız YouTube'un çöplüğünde yok olmasın. Evet dostlar, manuel olarak açacağım. Şarjlı tornavidam burada, maalesef bu açamıyor. Bunu da açamadı. Yani açamayan neredeyse bütün ürünlerde şarjlı tornavidamı da kısmet olursa, fırsat bulursam açamadığını her videoda göstermeye çalışacağım. Allah'tan ki başlıkları işe yarıyor ve başlıkları benim manuel tornavidamla uyumlu. Şimdi arkadaşlar şöyle yıldız bir tornavidadan faydalanıyorum. Bilginiz olsun. Şöyle yıldız tornavidamızla vidalarımızı açıyoruz arkadaşlar. Bu arada gerçekten plastiği çok kötü. Yani vidalar uzun ama galiba çok kötü bir plastiğin içerisine yerleştirilmiş. Ve o kısa sürede bu vidalar yerinden çıkma ihtimali var. Makinenin en ufak yere düşmesiyle veyahut elinizde kalma ihtimali yüksek gibi görünüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, plastikle beraber çıkıyor vidanın ucu. Garip biraz. Niçin bu kadar Görüyorsunuz arkadaşlar. Niçin bu kadar plastik ucuna yapışmış? O da ayrı bir durum. Arkadaşlar şurada bir vida var. Onu açmıyoruz. Bu herhalde bütün mekanizmayı sökmek içindir. Bizim amacımız bütün mekanizmayı sökmek değil arkadaşlar. İç yapısını göstermeye çalışmak. Bütün mekanizmayı sökersek videonun konusu uzayacak. Ama şöyle açtığımız zaman elbette ki işinize yarayan bilgiye erişim sağlayacağız arkadaşlar. Şu kapağı yere bırakıyoruz. O pil kapağımız. Daha önceki videomda nasıl şarjla, yani şarj, telefon şarj cihazınızdan çalıştıracağınızı paylaşmıştım. Onu izleyebilirsiniz. Buradaki videomuzun konusu ise dikiş makinamız tamiratı gerektiren bir parçası var mı yok mu, tamir etmek için açanlar, açıp da toplayamayan arkadaşlar yol göstermesi için bu videoyu çekiyoruz. Hem iç mekanizmasını, kalitesini, içinde olan parçaları göstermeye çalışacağım. Hem de toplamak isteyen, açmak isteyen, tamir etmek isteyen, belki de çocuğu yanlışlıkla düşürmüştür, toplayamıyordur izleyicimiz. Bu sayede dikiş makinesini toplayıp tekrar kullanabilir düşüncesiyle bu videoyu sizleri dostlarım için hazırlayıp paylaşacağım dostlarım. Şimdi dostlar, bu taraf güzel kaliteli, yani metal bir aksamı var. Olması gereken bu. Ama burada maalesef şöyle detaylı bir şekilde zoom yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dişliler kullanmış ve plastik dişliler. Bu plastik dişler ne kadar uzun ömürlü olur bilmiyorum. Bu arada bu makinenin markası, tekrar göstereyim dostlarım. Kiwi markasıydı. Burada yazıyor mu acaba? Burada ithalatçı var. Diğer tarafta yazıyor olması lazım. Arkadaşlar şurada Kiwi. Bunun diğer markaları da var. Örnek olarak Singer diye aynısı benzeri var. Aynı renk, aynı boyut, aynı şekil. Ama iç kısmı aynı mantıkla mı üretilmiş onu bilmiyorum. Çünkü bunlar Çin'de üretilirken arkadaşlar Çin'den zaten ithalat yoluyla ülkemize getirilmiş. Mekanizmaları ya da kaliteleri değişebiliyor arkadaşlar. Yani kimisi isim satar, kimisi marka satar, kimisi kalite satar. Yani bunun farklı isimleri de piyasada vardır. Değil ki yoktur. Ama dediğim gibi buradaki mekanizma aynı mı değil mi? Tabii onun kullanıcıları yazarlarsa yorumlara sevinirim. Hem bu sizler için hem kendi adıma. Çünkü burada kullanılan plastik dişler kullanmış arkadaşlar. Ve bu plastik dişler gerçekten uzun ömürlü olmayacak gibi görünüyor. Şu an görünen o. Çünkü plastik en ufak zorlamada. Tabii gerçi zorlamaya gelmiyor arkadaşlar. 5 volt 1 amperle enerjiyle, elektrikle çalıştırıyorum. DC 5 volt 1 amperle. En ufak bir zorlamada duruyor. Durması en azından dişlerine zarar vermez. Ama dediğim gibi dişler plastik olduğu için kısa sürede erime olasılığı var. Özellikle şuradaki dişli Ve tabii ki bu büyük dişler, özellikle yani şu bozulursa büyük ihtimalle bozulacak olan dişler şu ikisi olacaktır. Bu yine biraz güven verici. Bu da güven verici ama şu ikisi biraz güven verici değil arkadaşlar. Ve aynı zamanda arkadaşlar dişlerimizin arasına şu metalimizi havaya kaldırıp indiren bir parça var. Eski çuf çuf trenler vardı arkadaşlar. Onların tekerleri böyle birbirine mille bağlıydı. Hareket ettikçe o metal inip yükselirdi. Bu da aynı mantıkla yapılmış. Bu başlığını aslında dikiş esnasında havaya kaldırıp indiren şu dişli dönerken aynı zamanda şuradaki metali havaya kaldırıp indiriyor arkadaşlar. Ondan sonra şurada on off tuşumuz var arkadaşlar. On off tuşu görüyorsunuz. Basit bir tuş. Yani bu metal eğilirse, bükülürse, temassızlık olursa bilin ki bu tuş temas etmiyor. Yani çok basit bir on off tuşu yapılmış. Görüyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar. Bu arada yerinden çıkaracaksanız on off, yani yere düştüğü zaman on off tuşun takılma şekli budur arkadaşlar. Şu şunun içine geçiyor. Onu da belirteyim. Dağıtmış olan arkadaşlar için. Çünkü böyle ufak tefek parçalar gerçekten insanı bezdirebiliyor montaj esnasında. İnsan hele özellikle dağıldığını görmediği için, nasıl dağıldığını bilmediği için nasıl yerleştireceğini bilemiyor. Bunu da siz değerli dostlarım için bir dipnot olarak belirteyim. Arkadaşlar aynı zamanda on off tuşumuz şurayla bağlantılı ve tabii ki pillerle de bağlantılı. Eksiği mi kesiyor acaba? Galiba eksiği kesiyor. Evet, eksiği kesmişler on off tuşuyla. Arkadaşlar şurada eksimiz var pilimizin. Şu eksi, şu artı arkadaşlar. İsterseniz pillerin olduğu yerden enerji verebilirsiniz. 5 volt veya 6 volt ama üstüne çıkmayın. Eksi, artı, eksi. Aynı zamanda arkadaşlar şuradan da enerji verebilirsiniz. Daha önceki videomda paylaşmıştım. Yine bir not düşeyim. Şuradan arkadaşlar kulaklık tarzı bir jakınız varsa arkadaşlar uç kısmı artı. Zaten firma burada da belirtmiş. Dış kısmı eksi. Şurası eksi. İç kısmı artı arkadaşlar. Yine 6 volt 600 miliamper enerji verebilirsiniz arkadaşlar. Tabi üstüne çıkmayın. Yüksek voltaj verirseniz şu motor hızlı çalışacak ve şu motor hızlı çalıştığı için arkadaşlar dişleri eritecek, bilginiz olsun. Yani bunun için 5 volt 6 volt en ideali, fazlası zarardır. Zaten motorun küçüklüğünü görüyorsunuz. Böyle küçük bir motor, dinamo DC motor kullanmış arkadaşlar. Ondan sonra şuradaki mekanizmamıza baktığımız zaman arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum. Şurada bir yay var. Bu yay çıkmaya meyilli. Eğer makinanız kumaşı çekiştirmiyorsa, yani itelemiyorsa, dişleri hareket etmiyorsa şuradaki yayınızın çıkma ihtimali var. Çünkü çok basitçe şu vidanın ucuna geçirilmiş. Her an yay atabilir. Bu yayın görevi nedir? Alt kısımdaki o dişlerin hareket etmesini sağlıyor. Şu kumaşı iteliyor ya öne. Hem dikmeyi sağlıyor hem de kumaşı öne iteliyor. Bu yayın, bu vidaların görevi budur. Burada bir mekanizma kurulmuş arkadaşlar.
Yani bu taraf sağlam yapılmış ama nedense motor kısmına önem, özen gösterilmemiş arkadaşlar. Yalnız bu yay gerçekten güven vermiyor. Her an yerinden fırlayabilir. Fırlarsa takmazsanız dediğim gibi makinenin ucu hareket etmez, çalışmaz. Yani daha doğrusu kumaş ne diker ne de kumaşı iteler. Çünkü orada bir zikzak olayı var arkadaşlar. Dişler var. O dişler sayesinde kumaşınız dikerken aynı zamanda iteliyor. Yani dikiş yeri açabilmek için iteliyor. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Anlatacaklarım bunlardan ibaret. Yine soru görüşleriniz varsa yazın. Fikirleriniz varsa yazın. Çünkü gerçekten soru görüşlerinize fırsat buldukça dönmeye çalışacağım. Ama fikir ve görüşünüz varsa bu sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol gösterecekler arkadaşlar. Ne diyoruz? Bilgi paylaşıldıkça değerli ve kıymetlidir. Bilgiyi birbirimize paylaşıyoruz. Esirgemiyoruz. Fikir ve görüşlerimizi, düşüncelerimizi. Yoksa dahi bir fikir ve görüşünüz arkadaşlar bir yorum, bir kalp bırakırsanız videolarımız en azından YouTube'un çöplüğünde yok olmaz. Amacına ulaşır. Daha fazla insana ulaşır. Sizin işinize yaradığı gibi başkasının da işine yarar. Merakınızı giderdiğiniz gibi başkasının da merakını gidermiş olursunuz. Ayrıca arkadaşlar gerçekten sosyal ağınızda paylaşırsanız WhatsApp gibi gruplarınızda eşinizle dostunuzla mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle esen kalın kıymetli dostlarım.